Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bir soracak olursanız elhamdülillah çok şükür iyiyiz. Evet arkadaşlar, bugün Perşembeydi. Perşembe pazarına gittik. Ee, Gülağaca. Ondan sonra sabahleyin erkenden kalktık. Anneannemin buraya geldik arkadaşlar. Sonra annem Enes'i okula bırakmış. Okuldan sonra da teyzem almış gelmiş buraya.
Şoför Nebahat.
Ee, şey, şoför.
Dur.
Şoför Sevil. Sonra burada kahvaltımızı yaptık canlarım. Ondan sonra da annemle birlikte Perşembe'ye gittik. Keşke orayı da çekseydim. Niye çekmedim bilmiyorum.
Niye çekmedin bilmiyorum.
Bilmiyorum. Çekmedim. Çeksem çekebilirim.
Bacı anam unu yok mu ki?
Olması lazımdı ama un.
Ne yok mu? Hı.
Orada herhalde olacak abla.
Aşağıya bak bakalım teyze.
Yoksa öyle yap ya. Unsuz da güzel olmuyor bu.
Unsuz olmaz. Olur mu da olmaz. Ben bir de yapmıştım teyze ilk denememde ama güzeldi. Ay, acayip rüzgar var arkadaşlar. Güneşli ama rüzgar çok. Teyze şu aşağıda yok mu?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hümeyra'mın kanalına hoş geldiniz.
Ha şurada.
Ha orada he.
Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir dostlarım. Vallahi bizleri de soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz. Bugünü de yine bitirdik. Güne başladık. Ne o şekerim anapla? Güne başladık. Ee, günü de yarımladık arkadaşlar. Hümeyra'mın dediği gibi geldik. Annemin burada bir kahvaltı yaptık. Ondan sonra ablam da ben de gelirim demiş. İyi o zaman dedim. Ablamı da aldı. üç dört yumurta haşlamış annem. Çayımızı demledi. Beraber demledik de.
He. Sevil gelene kadar diyor, ben diyor hazırlayayım.
He.
Sen evde otur da diyor bana da. Sen otur kalkma diyor bana.
Ee, ondan sonra o
Vallahi ben iyi yoruldum ya. Ayaklarım benim pert oldu vallahi.
hmm.
Aslında bir şey de yok arkadaşlar da.
Aman görem da hani bir yeni evlenince çocuk yok mu diye sorurlar ya abla.
Hı.
Görem daha doğurmadın mı? Daha doğurmadın mı? Şimdilik de öyle. Yarın da doğdu muydu kaç aylık oldu diye sorarlar.
He. He, nadarlık oldu.
He, ne kadarlık oldu.
Büyüdü mü, küçüldü mü? Öyleliğine e, ne onun adı kız? Pazara gittik. Bugün işte arkadaşlar belki giderik, belki gidemezdik bir daha diyerekten Perşembe pazarımızdan her şeyimizi aldık yine de. Annemin elinin altında bulunsun diye. Olur ya, belki annem yanında kalır. Annem yanında kalmazsak bile yine her türlü annem yanında olacak yani.
Hı. He canım. Yine de her şeyi. Ana teyzen gider Hümeyra.
Ne kız teyze? Teyze ne mi kız?
Hı?
Teyzem yoğurtlu çorba yapar bana.
Ama teyzen çocuğa bakamaz ki.
Niye?
Bilmiyorum.
Ha. <laughs>
Bakamazmış.
Gitti. Çocuk doğuracağım bakmak için.
Vay teyzem boş ver sen. Ben doğuracağım ya, beraber bakarız.
A- arkadaşlar e, ablam da anneme yoğurt çorbası yapıyor. Şöyle de göstereyim.
Teyze sen oraya getirdik, eniştem gelene kadar sen bana yardım et de olmaz.
Giderim.
Un kavuruyor.
Ay. Canım teyze.
Annem süzmüş bir şey. Ne oldu abla? Eşkisi gitmiş mi?
Vallahi hiç bakmadım ben.
Bir de annemin bahçesi billenecek. Kamber dolduruyor mu ki?
Bilecektik.
Gambere diyor ya.
Taş gibiymiş dedi anam, bilmiyorum.
Aa, daha annem şeye bakmadı arkadaşlar, daha çorbanın yanına da sucuklu makarna pişirecek.
Şey.
Ha.
Abim sucuk almış gitmişmiş anneme. Yarım kilo sucuk da bu mu yoksa Hümüş? Annem yedi mi diye.
Ebem ki o ya he.
Ana ana diye bağırıyor. Ben de ne dedim? Şimdi nerede kaldım?
İşte da işte benim aldığım yarısı.
Ben bir şey temizliyorum dedim.
Ha.
O demek ki yarım kilo o.
Bahçe ha, gardolabını düzdüm karının.
Hı. Ne mi? Hepsini mi düzdün? Vay bacım vay. Al, arkadaşlar ablam gic gelir ama temiz gelir. Gerçekten de ablamın temizliği gibi kimse de yok. Yani ben de temizim de bilmiyorum, bunlar daha bir değişikler ya. Bunlar pek abartırlar.
Üstüne düşüyorlar, abartıyorlar biraz. He.
Derim bir, her zaman dir ablam. Ne, ne iş görüyorsun abla derim, kapıları siliyorum.
Ya, ya pence siler, ya kapı siler, ya halı siler.
Camları siliyorum.
Hayır.
He, halı siler.
Hayır ben yaşlandım, onlar yapamıyorum.
Koltuğu sen mi? Git kız git.
Yaşlandın mı?
Ama biz de dün temizlik yaptık abla.
Daha beni de öldürür.
Esat'ta temizlik imanın yarısı diller ya.
He.
Hayatımız hem tertemiz oldu.
Diyorum ya arkadaşlar, daha teyzem beni de öldürür herhalde. Yani o temizliği yapar yine de.
Hasta hasta yine kahar bu Kerziban'ın kızı.
Ben temizlik, temizlik olmadı mı ben de hayat olmaz.
Esas.
Ben hayat bilmiyorum vallahi.
Anapla ama sen temizliyorsun ha, temizlediğin düze de kalıyor biliyor musun? Bizimkiler kalmıyor.
He.
Biz hep evde olduğumuzdan.
Böyle hiç elim, hiç elimi değmeden çıktım geldim.
Teyzemin yerinde kim var sanki ya?
He.
Yatağımın üstünü örttüm.
Yani çünkü çoluk yok, çocuk yok.
Yarın süpüreyim.
İyi yapmışsın, boş.
Eniştem de zabana çıkar aşağı, akşam girer arkadaşlar öyle yani.
Bu da şey nana teyze o eşki yoğurt mu?
He, o bir bak bakalım, söz duyduk ya Hümüş gitmiş mi?
Teyze eşki olmaz mı?
Siz siz yapa durun da teyzeyi yiyin, ben bir kamberime bir bakın.
Vallahi bilmiyorum ben. Ben şey değil. Anne ben yaptım, yaptım. Gitmiş mi? Limon mu?
Kolay gelsin Gamber baba. Şurada anneannenin acer şişesi mi yoksa şişesi Gamber? Oraya uçmuş herhalde.
Evet.
Üç araba olacak görüyor musun?
İki lira.
He bir Honda doldurdun mu?
İki lira.
Biraz daha koy oğlum da bir daha şey.
Taşıyor, taşıyor.
İyi.
Taşıyor.
İyi hadi o zaman. Şurayı birleyecektik arkadaşlar biz de. Annemin çubuğunu çok şükür Muhta emmim e, budamış, ellerine sağlık. Allah'ım eline ayağına dert vermesin. Gerçekten de e, budattırmaya adam aradık arkadaşlar. Kimseyi de bulamadık. Kimse de gelmedi yani. Hani diller ya, kimse kimsenin düşmeyince şey olmuyor. Yine de Hümeyra geçen telefon açtı. Tamam yeğenim, hastalar, hastalığım geçsin gelirim dediydi. Esas da sözünü tuttu geldi arkadaşlar. Bir de Kezban teyzenize bakalım bakalım. Acayip de rüzgar var. Öyle böyle değil. Maşallah maşallah.
Arkadaşlar şöyle bir bakın. Ablam nasıl da düzenlemiş. Zaten silineceğiydi. Bir gardırobı kaldıydı silinecek. Yemenisinden nasıl yedirilemiş. Vay bacım vay. Şurası da zaten yorganlı. Bak maşallah. Yorganlar Allah'ım eskiden böyleydi arkadaşlar. Şimdi bu yorganların yüzüne bakan bile yok. Şöyle arkadaşlar. Anaplam ellerine kollarına sağlık. Gardırop çok güzel olmuş. Evet arkadaşlar yazı abim kulaçını yazıca almış lokum arkadaşlar. Onda yeri olmayınca da şeye koyarlar böyle ezilmiş.
Ay. Ayaklarım ağrıdı teyze, ben gidiyorum.
Hadi bir uzan sen hadi.
Ay.
Ne diyorsun Kerziye, hasta mısın yoksa?
Kafam şekil oldu da ya.
Evet şeye çıktın orayı mı tutmukladın?
Orayı dümdüz mü?
Ama şeyin orada sandalyenin kafanı bir düzelt yemenini. Senin o saçını ben bir düzelttim. Büyümüş ya.
Ee, bir düzel.
Gamber döküp geliyor kulü.
Arşıya dökün. Hmm.
Ay arkadaşlar annem bir hiç pot kırmadan duramıyor. Video çekiyor diyorum yine. İlla Hasbi annem de öyleydi rahmetlik.
Ee, ne lan?
Video çekerdi Kemal. Ondan sonra acıma illa bir pot kırardı. Kemal derdi ki video çekiyorum abadirdi. Aman ne mi silivirdirdi le orayı Hümeyra. <laughs> Annem de o hesap o da öyle.
Ee, dün video çekiyor arkadaşlar.
Sofranı beğendin mi? Sofranı beğendin mi?
Beğenmedim.
Beğenmedin mi? Niye anne?
Büyü, büyü yok muydu diyor anne.
De. Söyle söyle niye beğenmedin?
Ağaç gibi var.
O zaman öbüründen alalım. yüz ellilikten alalım.
Dinişti.
De haftaya değiştirelim. Dedim zaten ben ne dedim adama?
Pahalı şey diyor ki.
Arkadaşlar dedim şimdi abiye söyledim. Annemin siparişi yaşlanda gönlünü yapmak zor. En iyisi dedim.
Olsun teyze.
Yok ben gideceğim.
E, bak beğenmemiş ana.
Ben ben de beğenmedim.
Sofrayı beğenmemiş.
Ama yıkanınca açılır dedi annem.
O Sevil yüz elli lira ver, o benim aldığımdan alır.
Küçücük mü? Ama. Ama onu da istemiyor bacım.
Demirciköy'de.
Küçükmüş teyze, küçükmüş.
Annem Anşamamgil almış da ondan ki iyiymiş de.
Yo yo onda da
Nereden aldı ki onlar ama?
Neden almış akşam?
Ya buradan al.
Yo buradan aldığı adama ha Demirciköy'den almışsın lan abla sen. Onlarda yok muydu başkası?
var.
Bakmadık.
Şey,
Neyse haftaya değiştiririm ya.
buraya geliyor ya anne çarşamba, seni götürürüm o adamdan alırım.
üç yüz lira verdim, iki tane aldım.
Biz de artık haftaya bize de lazım Hümeyra.
Tamam da dedim orayı ben var.
Asıl bize önemli.
Pot kıracağım diye tamam da dedim orayı ben gari kafa sallıyor.
He. <laughs> Anapla beğendin mi sofrayı diyor. Kapat da diyeyim diyor.
Öyle o zaman zaten dedim adama değiştiririm dedim. Biz alırız sana değişiğini alırız. Biz sen sevmiyorsun ya. İşiyle olsun. Pencere demirli olsun ne olacak?
Pencere demir nasıl yaydın anne?
Evde mi?
He.
Yo yo.
Dilini mi yuttun yoksa kaşından şey. Selam ver seni sevenlerin bir sürü.
Aleyküm
Ne?
Ne demiş anneanne?
selam.
Teyzem akşama kadar konuş, ben seni akşama kadar dinlerim demişler.
Aleyküm selam. Sevgilimin kanalına, Hümeyra'nın kanalına hoş geldiniz.
Hümeyra torunu. Ha öyle konuş sohbet et.
Hadi, hadi öptüm sizi.
Ha Cevriye nenem de geliyor.
Ha, öptüm sizi hadi.
Hepinizi öptüm de.
Hepinizi öptüm.
Allah'a emanet olun.
Hadi Allah'a emanet olun.
Evet arkadaşlar annem e, ne diyeyim diye şey yapar. E, ne dersen de normal konuş.
Ve ne diyeceğin değil, normal. Bizimle normal konuşacağım.
İyi.
Pot kırmayacağım o kadar anneanne.
Ben dururum. Gayrı sizin kanalınızda dururum.
Durur mu?
Ne mi?
Dururum.
İyi hadi ama öyle boş boş durmayacaksın.
<laughs>
Konuşacaksın Hasibe Dünür'ün gibi ama.
Konuşurum canım. Bu kadar konuşurum.
Bu kadar olmaz ki. Ne örüyorsunuz, iyi misiniz yavrularım? Beni sorarsanız Hümeyra'm da bakıyor, anam da bakıyor, Sevilim de bakıyor. Diyeceksin, yemeğimi yapıyorlar, evimi temizliyorlar, beni mutlu ediyorlar diyeceksin ki konuşacaksın.
Ha, onlar iyi işte.
Ama yok konuşamıyorum ki. Evet arkadaşlar bu da Sevgi yengemin annesi.
Yazık kız. Miraç.
Dün acımış dünürüne yazık.
Ya.
Yine biz geliyor arkadaşlar mesela annemin bir işinin ucundan tutuyor. Bak şimdi ablam gelmiş dişten tırnağı temizlemiş. Nasıl katlamış.
Çamaşırlarımı nasıl giydirmiş. Ellerinizi severim sizin. Ellerinizi, ellerinizi.
<laughs> Bak yani Cevriye nenem yazık. Gelse de bir Gülten abla geliyor. Gelebilirse o da. Onun da malı var, melalı var.
Anas, Anas teyzem gelebilirse.
He.
Acıdım yazıktın yer. Vallahi.
Neyse arkadaşlar tekrar ilerleyen zamanda he ilerleyen şimdi Cevriye nenem şey der.
Ne yapacak? Yaşlanınca öyle oluyor ya.
Çöpe atıver.
He.
Gele, gelelim de kaldırıverelim mi?
Evet arkadaşlar. Biz yemeğimizi yedik. Şimdi bulaşık zamanı. Teyzem köpüklüyor, annem de duruluyor.
Evet arkadaşlar bir makarna yaptık. Sucuklu makarna. Ağamın ağzında bulunsun. Bütün geçmişlerin. Aklımda zaten gösterdik arkadaşlar. Yoğurt çorbası yaptık. Çok da lezzetli olmuş. Misafirlerimiz de vardı ama yemediler onlar. Cevriye nenem vardı, Suna bacım vardı, yemediler.
Onlar öyle yapıyor. Buraya geldiler tam yemek yiyeceğimiz zaman yemiyorlar.
He, ya da kalkıp gidiyorlar. Ama yediydik diyorlar Hümeyra.
Şöyle arkadaşlar.
Aslında tam yemek saati de yiyelim diye.
Makarnamıza bak. Bu kadar da kaldı.
Rabia'yı da çağırdık arkadaşlar. Tabii ki Rabia olmazsa olmaz. E, bu şey makarnamızı neydi o yaptı.
Rabia ablam namaz kılıyor.
Beraber iki bana kızdı, durdunuz durdunuz da hindi mi çağırdınız diye. Teyzem dedim biz de daha yeni pazardan geldik gel sıdalan var dedi. Onu da getirdik.
Çayımızı da demledik arkadaşlar.
Yedik içtik.
Gittin mi kız, ben de gittin sandım Ömür.
Yo yo buradayım. Sen, sen çekiyorum.
Allah, çayımızı da içtik arkadaşlar. Ama içecek.
Çay da içeceğiz.
Bu da sıcak, oh mis gibi nasıl güzel.
Arkadaşlar teyzem bir bulaşık orada hart hurt için bir şekil oldu. Teyzem yıkamasın dedim de yine de yıkayır.
Dil var anakla biliyor musun? Almış dil abi.
Çalışkan avrat da bir başka oluyor. Değil mi kız teyze?
Eskilerde.
Vay vay.
Hmm.
Yaşlandık. <laughs> İlk ayaklam gün orada diyorum da ne yaşlanmaz diyorlar.
Ee, dur bakalım diyor ya İlkay abla.
He.
Ne yaşaması diyor.
Ben anayın kodu adını andırıyorum. Dur bakalım.
Evet.
Evet, ben dedim ya teyzemin bir lafı vardı. Anayın koyduğu adındandır önündeyim. Bu saat, bu yaştan sonra at mı değiştirelim teyze bir de? Yaşlandık değil.
Bilmem.
Enesgil'de arkadaşlar şey bulmuşlar. Ne yani o?
Ne?
Tavşan oğlu ne kız? Tavşan,
Zaten.
Tavşan yemeği.
tavşan yemliği. Onda anneannem yıkayın da oraya koyun da sızsın ben yerim dedi.
Dile astım ebemizin.
<laughs>
Ee,
Annem kiminle konuşur ki?
anneannem de herhalde Sevrali ile konuşuyor.
Allah bilir.
Bunlar toz mu yaptınız siz?
Sevrali yanında oturuyor ya.
Ev mi yaptınız?
Yo, <laughs> mahanna küçük geldi anakla ona döktüm.
Karıştı.
Ondan da baktık, o, al, o da almadı, şeye döktük, düdüklüye döktük.
Beş kaba mı boşalttınız?
Düdüklüye he karıştıralım diye.
Şimdi akşama yemek şitmeyelim diye Yusuf da severmiş ya mahannayı, ona da yaptık. Onunkini de koyduk.
Annem bir gün gelecek, annem tavlarını götürdü sürdü. Sarılandı kaldı. Onu sevmedim.
<clears throat> Bir dahaki gelişine de onu yap teyzem.
E, he bir dahaki gelişinde onu yap.
Bir dahaki gelişine de onu yap diyorum.
Sen, Ömür seninkini de yapacağım zaten.
Anam diyor ya teyze.
Seninkini de gördüm de şeyde.
Ge getirim teyze, onu da getirim.
Yok sizin eve gidince onu da yapacağım.
O, o kalkmıyor teyze. Şey kötüymüş ya.
Kahır kahır, o kahır. Ha sen onlar iyi kızım, öbürlerini diyor.
Ta, şeyler.
Öbürlerini attı tencereleri diyorsa.
Tencere değil tava.
Tencereleri diyorsa. Ha tava olabilir.
Tavaların altı hani yağ kızarcığında sarı sarı kalıyor ya.
He olabilir doğru.
Onu da bakayım ya bazen varınca bir yapın diyorum.
Sen bana tarif et nasıl yapıyorsan da ben yapayım.
Gayrı yolundan gelirsen abla.
Ne?
Neyse gari ben doğuracağım vallahi ha.
Biz yaparız o zaman.
İnşallah bakalım Allah nasip ederse.
Teyzenle de yıkarız Hümeyra bebişi.
E yıkanmaz diyorlar da yıkanır ya.
Niye yıkanmasın ki?
Ramazan hemen yıkayıverirdik.
Şey geldiği gün yıkadık. Sa neydi oğlanın adı Enes'i.
Enes'i. Diyorum ya ben de Enes'i gel.
Hatta Enes'i de anaplamla Elmas ablam yıkadılar.
Herhalde bilmiyorum.
Vallahi unuttum.
Lanatla Leyla ablamla he he.
Teyzem vardı. Teyzemin olduğunu ben biliyorum da.
He he beraber yıkadılardı.
Halamgilin olduğunu tam hatırlamıyorum.
Elmas ablam değil de bilmiyorum onlarla mı yıkadılar. Ben öyle hatırlarım. Artık Gamber miydi? Enes miydi?
Belki Gamberi onlar yıkamıştır da.
He.
Enes Mali teyzemle yıkadık diye hatırlıyorum ben.
Yani yıkadıydık. Ana o zaman Enes'i, e, Enes değil bu Gamber. Sevgingem de olurdu o zaman biliyor musun?
He, şeyini onun adı diyorum. Elmas ablama diyorum ki orada diyorum yıkayıveralım abla diyorum. Çişmenin altında. <laughs> Sıcak sıcak su orada oluyor ya koya anne.
Ha sen tut bari abla. He.
Onun için. Evet. Evet arkadaşlar, Yusuf geldi. Şöyle makarnayı ısıttım. Çorbayı. Çorbayla makarnanın üstüne biber attık.
Aha da biber atmışsınız. Kim attı onu?
Kendin attın.
Dur bir şey attı.
Tamam tamam Yusuf.
Kim?
He.
Benimkine de Benim çorba niye kırmızı seninki beyaz?
Acı olur da bir sefer de yemem. Sen kendin attın çünkü. Yoğurt çorbasına biber atıldan daha ilk defa görüyorum. Ee, Yusuf ben hazırladım. Yusuf da şimdi götürüyor arkadaşlar. Canım eşim beni tabii ki hiç yormuyor.
Evet. Sen hazırla, ağırlıkla dinle.
Değil mi? Hadi bakalım.
Evet. Hadi bakalım.
Anneannem burada arkadaşlar. Burada yiyecek.
Kapıyı aç.
Dur bekle geliyorum. Evet arkadaşlar, Yusuf yanmış. İlk önce suyunu içti. Şöyle getirdik. Anneannem de orada oturuyor. Evet canlarım, bugünlük videomuz böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay yap anneanne.
Hoşça kalın, bizde kal.
Hoşça kalın, bizde kalın, Hümeyra'nın kanalına gelin.
Bizde kal.
Hadi görüşürüz anneanneciğim.
Aynen öyle.
Allah razı olsun sizden, haydi. Seviyorum sizi.